Minibüsümüzün alt ve üst taraflarını söktük. Alt tarafları biraz zorladı. Çünkü alta konulan tahtalar gövdeye cıvatalarla tutturulmuş. Şuralarda gördüğünüz deliklerdeki gibi onları biraz açmak, temizlemek zor oldu. Ama en sonunda başardık. Üst tavanı da, kenar kısımları da. Kendi orijinal yapılmış izolasyonu var. Tabii o izolasyonu falan sökeceğim. Şimdi şuralardan söktüğüm parçaların yapışkanları gördüğünüz gibi buralarda böyle kalmış vaziyette. Onların zımparasını yapacağım. Temizliğini yapacağım. Sonrasında bakacağız. Evet, sökme işini bitirdik. Paslardan kazıma işini de yaptım. Deliklerin kapatılması işlemlerini, onları videolara çekmedim. Delikleri kapatmayı bazı yerlerde çelik macun kullandım. Bazı yerlerde dolgu malzemesi kullandım. Paslı yerleri kazıyıp antipasını çektim. Şimdi antipas kuruduktan sonra altına beyaz astar atacağım. Beyaz astar üzerine yalıtıma geçeceğiz.